Merhaba herkese tekrar Serdar ben. Açıklayarak Hikaye Okuyorum video serimizde Robinson Crusoe Chapter seventeen Kano'yla devam ediyoruz. E, hikayenin en eğlenceli bölümlerinden bir tanesi. Okuması çok keyifli. Bakalım bu bölümde Robinson'ın başına neler geliyor. After three years on the island, my clothes are already very old. Üç yılın ardından adadaki elbiselerim çoktan eskidi. Already, çoktan anlamında. I start to use the skins of the animals. Hayvanların derilerini kullanıyor kıyafet olarak artık. Skin, deri anlamında. I make a cap, bir tane şapka yapmış. And other clothes from the skins. Ve bu derilerden farklı kıyafetler yapmış kendisine. I also need an umbrella. Bir tane şemsiyeye ihtiyacım var. I try to make an umbrella from the skins too. Ve bu derilerden aynı zamanda kendisine bir tane de şemsiye yapıyor. Robinson'ın bir yandan da aslında ne kadar yetenekli olduğunu görüyoruz değil mi hikayede? It's difficult at the beginning. Başlangıçta oldukça zor. It takes some time. Bu zaman alıyor tabii ki. But I'm successful in the end. Tabii yetenekli diyorum ama tüm bu işleri yapmasının da epeyce zaman aldığını, ilk başta zor olduğunu söylüyor ama son kısımda in the end, son, en sonunda yani başarıya ulaşıyor. After three years, I'm quite happy. Üç yılın ardından oldukça mutluyum. I have everything what I need for my life. İhtiyacım olan her şeye sahibim diyor hayatım için. My life on the island continues for the next five years. Evet, üç yıl geçirmişti. Bakın beş yıl daha geçiriyor hayatında bu adada Robinson ve tam toplamda anladığımız kadarıyla sekiz yıl geçirmiş oluyor. During this time, bu süreçte I decide to make another canoe ve bir tane daha kendime e, kano yap, yapıyorum, yapmaya karar veriyorum. The canoe is smaller. Bu yapmaya karar verdiği biraz daha küçük oluyor. It isn't difficult to move it to the beach. Ve bu yaptığı da sahile hareket ettirmesi zor olmayan bir tane kano. Bir önceki hatırlarsınız zor olmuştu, hatta pişman olmuştu o kadar büyük ve ağır yaptığına. The canoe is finished in June ve Haziran ayında bu kanoyu bitiriyor. I want to travel around the island in the canoe ve bu kanoya binerek adanın etrafında seyahat etmek istiyor. I put food, water and guns in the canoe ve bu kanonun içine yiyecek, su ve silah koyuyor. I'm ready for the trip ve bu yolculuk için hazırım. The beginning of my trip isn't easy for me ve bu seyahatimin başlangıcı benim için kolay değil.
I'm in danger when the journey starts ve bu seyahat başladığında tehlike geçiriyorum. I have to go around some rocks in this in the sea ve denizin etrafında bazı kayalıkların çevresinde çevresinden gitmem gerekiyor. When I want to go back to the land, I feel a strong current under the canoe ve daha sonrasında biraz denize açıldıktan sonra tekrar kara parçasına, yani olduğu adaya doğru dönmek istediğinde bir tane ne hissediyor? Çok güçlü bir akıntı hissediyor. A strong current, current akıntı anlamına geliyor. E, kanosunun altında bunu hissediyor. The current is taking me away from the island ve akıntı o kadar güçlü ki onu adadan uzaklaştırıyor. Taking me away ifadesiyle bunu anlıyoruz. The situation is horrible ve bu içerisinde bulunduğu durum çok korkunç. I'm scared, korkuyorum. I can't survive in the open sea ve açık denizde bu şekilde hayatta kalamam diyor Robinson. I don't have enough food and water for a long journey ve bu şekilde açık denizde kalırsa uzun bir yolculuk için yeteri kadar yiyecek ve içeceğim yok. I fight very hard against the current for two hours. Burada iki önemli kelime, collocation, birlikte kullanılan kelimelerden bir tanesi. Fight against, bir şeye karşı savaşmak. Fight, savaşmak anlamında. Burada Robinson'ın savaştığı şey de tabii ki akıntı, yani current. Çok e, sert bir şekilde, ciddi bir şekilde iki saat boyunca bu akıntıyla mücadele ediyor. Then I'm able to get close to my island. Ve sonrasında başarıyor. Adasına yaklaşmayı başarıyor Robinson. I can continue my trip around the island. Ve bu akıntı olayını çözdükten sonra yolculuğuma, ada çevresindeki yolculuğuma devam edebilirim. Now I know that I'm stronger than the currents around the island. Ve artık biliyorum ki ben e, ada çevresindeki akıntılardan daha güçlüyüm. I feel good, I feel strong. İyi hissediyorum ve güçlü hissediyorum diyor Robinson. Soon I find a small river ve küçük bir nehir buluyorum. I go up the river ve nehrin yukarı kısmına doğru gidiyorum. But I get nowhere. Fakat hiçbir yere varamıyorum. Because soon the river is very narrow. Ve sonrasında bu nehrin çok dar olduğunu görüyor. Stones block the way ve tabii ki yolu, yani nehirdeki gidiş yolunu taşlar engelliyor. I can't continue, devam edemem. I leave the canoe where it is ve sonrasında o kanosunu olduğu yerde bırakıyor. I want to explore this part of the this part of the island ve adanın bu tarafını araştırmak, keşfetmek istiyorum. I'm not far from the part of the island which I know ve adanın zaten bildiğim taraflarından çok fazla uzakta değilim diyor. Soon I find the way to my house in the valley ve sonrasında E, bu vadi var hatırlarsanız. Vadideki evime, e, evimin oradaki yolu buluyorum diyor. I'm very tired from the trip. Ve bu seyahat sebebiyle çok yorulduğunu belirtiyor. Soon I sleep. Ve sonrasında da uyuyor. Then I hear a voice. Sonrasında bir ses duyuyor. I wake up, uyanıyor. The voice is saying my name. Ve bu ses şunu söylüyor. Robinson, where are you? Çok ilginç değil mi? Şu anda e, kitabı okumayanlar heyecanlanmıştır. Adada tek başına yıllarını geçiren Robinson belki de ilk kez kendi adını duyuyor ve sonrasında aynı zamanda bu isim ona neredesin diyor. Robinson, where are you? Tekrarlıyor bakın. First, I'm scared. İlk başta haliyle çok korkuyor. But then I see my parrot Paul. Ve sonrasında papağanı Paul'ü görüyor. Evet, konuşan papağanıymış. He sits on top of the fence ve sonrasında çitin üstünde durduğunu görüyor. He knows these words from me ve bu papağanın, e, burada papağan için he kullanmış. Tabii artık e, bir isim verdiğinizde hayvanlara cinsiyetine göre she ya da he diyebiliyorsunuz. Ona da he olarak hitap ediyor burada Robinson. Bu kelimeleri, yani Robinson where are you tarzı kelimeleri demek ki ona zamanında Robinson öğretmiş. He knows uh, these words from me. Benden tanıyor, benden biliyor diyor. And he's saying these words with the same intonation as me. E, o bu sözleri benimle aynı tonlamada söylüyor diyor. I'm surprised when I see him, him here. Ve onu burada gördüğüme şaşırdım. I think, why isn't he at home? Ve o neden evde değil ki diyor. Yani bir kafes yapmıştı ya, orayı kastediyor. But I'm happy when I see him. Ve onu gördüğüme mutluyum yine de diyor Robinson. I don't go back to the canoe ve sonrasında kanoya geri dönmüyor. I return home with the parrot ve evine papağanla dönüyor. I don't make such a trip for a year ve sonrasında böyle bir yolculuğu bir yıl boyunca yapmıyorum. I stay in my house most of the time ve zamanın çoğunu evimde, evimde kalıyorum zamanın çoğunda. Çoğu zaman diyelim. I make more tools ve daha fazla alet yapıyor ve pots, çanaklardan yapıyor. I can also make very nice baskets now ve ayrıca çok hoş, iyi sepetler yapabiliyorum artık diyor Robinson. Evet, bence kitabın en eğlenceli chapter'larından bir tanesiydi. Chapter seven, Canoe. Bakalım burada yeni kelime, kelimeler var mı? Neler öğrendik?
Already, halihazırda, zaten gibi bir anlamda. Skins, deri, hayvanın derisinden bahsederken kullandı. Cap için şapka, umbrella için şemsiye demiştik. Successful, başarılı. Bakalım başka. Evet, burada current ifadesini öğrendik. Current'ın güncel gibi bir anlamı var ama buradaki galiba yanlış hatırlamıyorsam current diye okunuyordu. Hemen bir akıntının okunuşuna isterseniz bakayım. Yo, doğru. Yani hem current hem de current. İki telaffuzu var. İkisi de yani mümkün. Burada neyi bahsediyoruz, neden bahsediyorduk? Akıntı olarak kullanılıyordu current ifadesi. Get close to some, somewhere, somebody gibi ifadeler birisine, bir şeye yaklaşmak. Önceki bölümlerde de vardı diye hatırlıyorum. Narrow dediğimizde dar anlamına geliyor. Intonation ifadesi tonlama. Most of some, most of the time ifadesi most of something gibi kullandığımızda bir şeyin çoğu, burada zamanın çoğu gibi kullanılmış. Chapter on yedi Food'la devam edeceğiz yeni bölümde. Her videonun sonunda anlatıyorum, eğer ki bu kanalla, bu videoyla tanıştıysanız lütfen önceki videolara oynatma listesi hazırladım. Bir göz atın çünkü yavaş yavaş hikayemizin sonlarına doğru yaklaşmaya başladık. E, kanalda farklı seviyeler için de hem hikayeler hem de ilgi duyabileceğiniz başka videolarım da var. Sonraki bölümde görüşürüz.